Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Air TV uygulamasını tanıtacağız. Evet, Air TV uygulaması Digiturk'ün resmi uygulamasıdır. Yani lisanslı. Google Play'e Air TV canlı yazıyorsunuz ve bulduğunuzda bu uygulamayı açıyorsunuz. İşte uygulama bu şekilde değerli arkadaşlar. Evet, bu uygulamayı izleyebilmeniz için beIN Connect üyeliğiniz, yani beIN Connect Android TV üyeliği olması lazım. Yani Smart TV üyeliği olması lazım. Cihaz bu arada Nvidia diye Shades hızda yaklaşık olarak 50 megabit hızım var arkadaşlar. Ve uygulamayı yüklüyoruz. Ve beIN Connect uygulaması Android TV Box'a yüklü olması lazım. Üyelik girişi yapmanız lazım. Çünkü Air TV otomatik olarak üyeliğinizi aktif ediyor. Evet, uygulamayı açtık arkadaşlar. Şu anda uygulamada bu şekilde görüyorsunuz. Ulusal telif yememek için ulusal, evet, bütün kanaldaki listeler mevcut. Gördüğünüz üzere birden başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, bütün kanal isimleri burada. Bu arada lisans dediğim gibi benim beIN Connect üyeliğim var. Bütün kanallar açabiliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde izleyebiliyorsunuz. Bütün kanal listesi otomatik olarak hepsi var arkadaşlar. Bu şekilde radyolar. Mesela radyo açıyoruz. beIN Connect'tekinin aynısı. Sadece burada beIN Connect'te canlı şeyler var. Mesela filmler, diziler var. Bunda sadece kanallar var. Aynı mesela uydu alıcısı gibi, Digiturk uydusu gibi düşünün. Android TV Box'ınıza yükleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi şu anda bütün diğer Digiturk kanallarını telif yemeyelim diye açmıyorum. Evet, uygulama bu şekilde açıldı. Kumandanızın bir üst tuşuna baş, biraz yavaş olabilir kanal geçişleri. Evet, görüyorsunuz. Kanal geçişleri yavaş. Bir 8 saniye tek tek gezince çok yavaş oluyor. Bir 8 saniye gibi kanal değiştirmek için beklemeniz gerekiyor. Yani kanal geçişleri o kadar hızlı değil ama yine uydu gibi değil ama yine de çok da abartılı yavaş değil. Çünkü beIN Connect uygulaması da kanal geçişleri yapmak için bayağı uğraşmanız gerekiyor. Dediğim gibi Digiturk Air uygulaması bu şekilde. Bakın şu anda biraz kanalda bekleyince kanal geçişi hızlandı. Yani çok aşırı derecede kanal değiştirmemeniz gerekiyor. Mesela şu an ATV'yi açtık. Bakın şu anda daha hızlı açtı. Yani kanal geçişleri 8 saniye beklemeniz gerekiyor. Dediğim gibi ne kadar çok beklerseniz kanal geçişleri o kadar hızlı oluyor. Biraz daha beIN Connect'ten bir tık hızlı.
Dediğim gibi beIN Connect üyeliğiniz kesinlikle olması lazım. Otomatik üyelik girişi yaptığınızda, ben daha önce yaptığım için söylüyorum. Şey yapmanız gerekiyor. beIN Connect mi Digiturk Euro mu diye seçiyorsunuz. Oradan hangi üyeliğiniz varsa, Euro üyeliğiniz varsa Euro, Türk beIN Connect üyeliğiniz varsa onu seçiyorsunuz. Üyelik girişi yapmanıza gerek yok. Cihazdan MAC numarasıyla direkt otomatik olarak Air uygulaması cihazınızı görüyor. Hiçbir üyelik girişi yapmıyorsunuz. Otomatik olarak yapıyor. Dediğim gibi yasal bir program bu. Bakın şu anda çok beklemedim kanalda. Otomatikman yavaşladı. Yani çok hızlı bir şekilde kanal değiştiremiyorsunuz. Bu maalesef beIN Connect'in bir yavaşlatan özelliği. Yani uydu gibi, yani belki de diyorlar ki uydu üyeliği gibi olmasın. En azından bu insanlar uyduyu tercih etsin diye yapılmış bir şey olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi listeyi şu an tekrar açıyorum. Buradan mesela kategori olarak da sağ sol yaparak seçebiliyorsunuz belgesel. Bütün kanallar, uydudaki bütün, yani beIN Connect'teki bütün kanallar mevcut. Yani hiçbir eksik yok. Dediğim gibi buradan haber, uluslararası kanallar dahil hepsi mevcut. Bu şekilde izleyebilirsiniz. Görüyorsunuz kanal ne kadar, mesela şu an çok yavaş. Bakın yavaşladı. Kanal geçişi bir anda yaptığınızda yavaş oluyor. Yani üst üste kanal değiştiremiyorsunuz. Görüntü izlediğiniz gibi. Mesela şu an bekledik, bekledik, bekledik ve şimdi değiştiriyoruz. Bak deminkinden daha hızlı oldu. Bakın fişek gibi açtı ama maalesef üst üste kanal değiştirmemeniz gerekiyor. Evet, dediğim gibi kanal cihazımız ismi Nvidia diye Chef cihaz Pro cihazımız var. Kabloyla bağlı cihaza. Dediğim gibi beIN Connect üyeliğiniz gerekiyor. beIN Connect üyeliği olmadan zaten giriş yapamazsınız. Sadece bu uydu gibi sadece kanal listesi mevcut. Tabii kanal listesinde EPG şeklinde de şeyler var. Bu şekilde kanal listelerinde görüntülü, yani uydu alıcısıymış gibi bir izlenim yapmışlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.